Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Erhan Çelikel. Hepiniz hoş geldiniz. Aralığımızdayız. Kovanlarımızı kontrol ediyoruz. Evet, bu videomuzda yalancılayan bir kovanıma burada 4 yaşını doldurmuş bir anarım vardı. O anarıyı çıtayla petekle birlikte aldım. Kapalı yavrulu. Arkadaki mavi sağdaki kovana verdim. Yalancılayan ana olan kovan oydu. Bir hafta geçti. Şimdi bu kovan anasız kaldı. Muhtemelen ana yüzükleri yaptılar. Bu mevsimde ana arı çıkması riskli. Çıksa bile çiftleşmesi riskli. Çiftleşse bile verimli olması riskli. Çünkü bunlara yaşadım çok sıcak Adana. Ağustos ayındayız. Erkek arı azlığı var. Sonra sıcaklık çok yüksek. Ne yapacağız? Bakın şurada sol tarafta yerde bir tane iki çıtalık. Hatta arısı bir çıtaya anca basıyordu. Bölme yaptığım bir kovanım var. Ana arısı çiftleşmişti. Mevcudu da çok az. Yani bir çıtaya anca basmaz bile, belki bir çıtalık bile arısı yok. O kovanla bunu birleştireceğim. Tabii önce ne yapacağız? Bu kovanı şimdi kontrol edeceğiz. Bütün yüzüklerini bozacağız. Bir hafta geçti. Yüzükleri kapatmış bile olabilirler. Bütün yüzükleri bozacağız. Üzerine kat koyacağız. Bu katın özelliği arkadaşlar, katta bakın önünde delik var. Bu katı koyuyorum ben. Araya da propolis tuzağı koyuyorum arkadaşlar. Propolis tuzağının üstüne koyuyorum. Üstüne bu katı koyuyorum. Ve bu delikten bu üst kata birleştirme yaptığım ana arılı olan arılar çalışıyor. Alttan da normal arılar çalışıyor. Doğal olarak birbirine bir hafta süre gibi bir zamanda kaynaşıyorlar. Hem bir haftada rahat rahat bırakabiliyorsunuz. Çünkü arada propolis tuzağı var. Alt taraftaki anasız olan arılar üst taraftaki ana arının kokusuna alışıyor. Bu şekilde bir video oluşturacağım. Yani Ağustos ayında kovan birleştirme, zayıf kovanları birleştirme, anasız kovanı birleştirme, onun gibi bir şey. Hepinize iyi seyirler. Videomu izleyip beğenirseniz sevinirim. Kanalıma abone olmayanlar abone olurlarsa sevinirim. Hadi bakalım kovanımızı birleştirelim. Neler yapıyorum hep birlikte görelim. Evet, şimdi yapacağım işlem kovandaki tüm yüzükleri bozacağım arkadaşlar. Şimdi bunda en az şu iki çıtada bayağı bir yüzük vardır. Bir haftadır anasız bunlar. Evet, bu peteğin bu tarafını kabartmışlar. Burada bir işlem yok.
Evet, güzel ballı bir çıta. Bakın yüzük burada. Çıkması da yakın. Gördüğünüz gibi. Yani kapatmışlar. Bir hafta, 3-4 güne kadar, bir haftaya kadar çıkabilir. İşimizi garantiye alalım. Arıları çırpalım. Bütün yüzükleri görelim. Evet, çırptık. Bura polenli, ballı. Burada bir yüzük daha var gördüğünüz gibi. Bunu da bozdum. Evet, bu petekte yüzük kalmadı. Bal ve polen bloklu. Güzel. Stok için. Stok durumu iyi. Şimdi yavrulu çıta buymuş demek ki buradaki. Bunda yüzük çoktur. Evet, önce bir kaldıralım. Evet, kapalı yavrular var. Şimdi bunu bir çırpalım. Evet, alt tarafa yüzükleri dizmişler gördüğünüz gibi. Evet. Evet arkadaşlar. Alt tarafta yüzükleri görüyorsunuz. Şimdi bunları bozuyoruz tabii ki. Çünkü bu saatten sonra ana arı çıkarttıramayız. Evet. Bozduk. Bu tarafında yüzük yok. Bu tarafı kapalı yavru. Evet, bu şekilde koyuyoruz. Ne yapacağız şimdi? Bu kovan zaten bir haftadır anasız. Yüzükleri bozduk. Bunun üzerine katımızı koyacağız. Kattan önce biraz duman verelim, içerinin kokusu değişsin. Evet, bu şekilde propolis tuzağını koyuyorum üstüne arkadaşlar. Alttaki arılar yukarı çıkamıyor. Katımızı koyuyoruz üstüne. Katımızı koyduk. Şimdi diğer kovanı buraya getireceğiz. Diğer kovanı da getirdim. Gözüküyor mu bilmiyorum oradan. Yan tarafa getirdim. Evet, gördüğünüz gibi yan taraftaki diğer kovan. Şimdi evet. Bu kovanı açacağım. Burada yeni çiftleşmiş bir anarım var.
Evet. Burada yeni çiftleşmiş bir ana arımız var. Şimdi aynı şekilde bu ana arıyı da buraya vereceğiz. Petek arası açık olduğu için böyle dalaklar yapmışlar. Mühim değil. Onun bir önemi yok. Bozarız onları. Bu ana arı çiftleştiğini gördüm arkadaşlar. Şunları biraz bozayım. Onlar tamir edecektir. Fazla bir arısı yok gördüğünüz gibi. Bu ikinci çıtası. Şimdi gördüğünüz gibi yeni kapattı yavruları. Bakın ortada kapalı yavrusu var yeni. Gördüğünüz gibi. Hem bunun mevcudu az. Bunu bir şekilde güçlendirmem gerekiyordu. Böylelikle ikisini birleştirdiğimde bakın burada kapalı yavrusu var. Telefon düştü. Bir daha bir saniye telefonu bir halledelim. Telefon peteğin üzerine düştü. Bunu sabitleyeyim. Evet, telefonu sabitledik. Şimdi telefon peteğin üstüne düştü. İnşallah <laughs> anarıya zarar vermemişizdir. İlginç bir şey oldu. Tam size gösteriyordum. Anarıyı da göremedim daha. Bakın yeni kapattı bunu. Gördüğünüz gibi kapalı yavrusu. Bu şekilde. Bakalım anarımız nerede? Diğer tarafa mı geçti? Evet, anamız burada. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada geziyor. Ana arımız yeni. Daha yani yumurtaya geçeli bir hafta 10 gün oldu. 10-15 gün anca oldu. Bakın burada şurada yavru alanı. Gayet güzel. Şimdi bu ana arıyı gördüğünüz gibi mevcut az zaten. Anamız burada geziyor. Şimdi bunu vereceğiz. Bu kovana birleşecekler. Evet. Bu şekilde. Zaten fazla bir mevcudu yok. Kısa zamanda alışacaklardır. Birleştirme işlemini bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Bir hafta, 10 gün istediğiniz kadar böyle kalabilir. Tabii içerideki arı mevcudu az olduğu için bir hafta bekleyemeyiz. Şimdi Tamam, sıkıntı yok. Bu kovan zaten mevcut az. Yani eski arılar da geri oraya gidecektir. Orada diğer kovana var. Yani başka bir kovan var orada. Bunun tarlacıları arkada o kovana gireceklerdir. O kovanı biraz kaydırırız şöyle şöyle. Bu kovanı bulamayınca onun içine gireceklerdir mülteci olarak. Bakalım, inşallah onun anasına zarar vermezler. Zannetmiyorum ama çünkü bunda zaten çok fazla bir mevcut yok. Evet. Bu şekilde yalancı ana için vermiş olduğum ana arının kovanını, yüzüklerini bozdum. Zayıf bir kovanla birleştirdim. Zaten alt da zayıf, üst de zayıf. En azından ikisi birleşince kışa kadar kış moduna sokacak şekilde bir hale getiririz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Adana'dan herkese sevgiler, saygılar, hoşça kalın.